Özel bilgilerin ve fotoğraflarının çalındığını ve şantaja uğradığını iddia eden ünlü şarkıcı Aleyna Tilki'nin davası devam ediyor.
Sessizliğin faydası yok, bu duvarlar konuşmuyor. Ama sen olmasan da olur. Halimi soran bile yok. Hayat artık hiç sarmıyor. Ama sen olmasan da olur.
Aleyna Tilki'nin kişisel bilgilerini ele geçiren İbrahim Y'nin kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirmek ve yaymak suçundan 4 yıla kadar hapis cezası istemiyle yargılandığı davada Aleyna Tilki ve ailesi şantaja uğradıklarını iddia ediyor. Davada hapis sistemiyle yargılanan sanık Aleyna Tilki ve ailesine şantaj yapmak için değil yardım etmek için mesaj attığını öne sürerken Aleyna Tilki'nin avukatları şahsın elinde şarkıcının 16-17 yaşlarına ait özel fotoğraflarının olduğunu iddia etti.